Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GY6 kodlu scooter motoru toplayacağız. Karterimiz üzerinde şu an sadece eksantrik gergimiz ve şanzımanımız takılı. Eksantrik gergisini değiştirmeye gerek duymadığım için sökmedim. Şanzımanı da zaten bir önceki videoda toplamıştık. Arkadaşlar öncelikle toplamaya eksantrik zinciri ve krankımızdan başlayacağız. Krankımızın bakın bir iki tane kamalı olan kısmı var. Bir de düz kısım. Düz kısım varyatör kısmı, yani diğer tarafa gelecek. Kamalı kısım buraya gelecek. İlk olarak eksantrik zincirimizi takıyoruz. Bakın eksantrik zinciri eksantrik gergisinin oraya geçiriyoruz. Geçirdikten sonra bu şekilde krankımızı yerine takıyoruz. Krankımızı yerine taktıktan sonra buralarda bulunan yüzükleri yerine takıyoruz. Arkadaşlar bakın bu yüzükleri takılacağımız yer daha geniş. İki tane, birini buraya, birini buraya. Bu yüzükleri taktıktan sonra araya contamızı takıyoruz. Sıra geldi sol karterimizi takmaya. Arkadaşlar sol karteri taktıktan sonra arada kesinlikle boşluk kalmasın. Boşluk kalırsa vidalara sıkarak kapatmaya çalışmayın. Yamuk oturur, yağ kaçırır. Ve oturduktan sonra her tarafına çekişle vurmanızda fayda var. Bütün boşluklar kapansın. Ondan sonra boşluk kapandıktan sonra vidalar civatalara sıkabilirsiniz. İki karteri birleştirdikten sonra burada bulunan civatamızı takıyoruz. İki karteri birbirine iyice sıkan. Ondan sonra burada bulunan yağ pompamızı yerine takıyoruz.
Şimdi yağ pompası dişlimizi yerine takıyoruz. Bakın burada 3 tane dişli var. Ortada bulunan dişliye geçecek bu zincir. Bu şekilde zincir dişlimiz yerine oturdu. Dişli koruma kapağını yerine takıyoruz. Yağ pompa zincirini taktıktan sonra marş dişli ve kavramasını takıyoruz. Marş dişlisi bu şekilde yerine oturuyor. Marş kavramamız ise bakın burasında çentik var. O çentik krank üzerinde bulunan kamaya denk gelecek. Krank üzerinde bulunan kamaya denk geldikten sonra pulumuzu ve şu özel civatamızı takıyoruz. Bu civatanın dört kenarında çentikler var. Normal lokma anahtarla veya başka anahtarla sökülmüyor. Özel bir anahtar olarak almanız gerekiyor. O da sağ tarafa değil sol tarafa sıkılıyor. Sağ tarafa gelişiyor. Ters diş, bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde yerine takıyoruz. Arkadaşlar bu marş kitlemesinin somunu da bu CG ve kaplarda kullandığım bu anahtardan farklı. Size şöyle göstereyim. Kaplarınki bu şekilde küçük kalıyor. Hatta CG'lerinki de küçük kalıyor. Ben o yüzden tornada bu şekilde anahtar yaptırdım. Direkt tam buraya oturuyor. Kolayca sıkabiliyorum. Yani şimdi üzerinde takılıyken bu kenarından şuradan düz tornavidaya vurarak da çıkartabilirsiniz ama çok sıkı olmuş oluyor. Çıkmıyor. O yüzden anahtarla sökmeniz daha iyi olur. Hatta size şöyle göstereyim. Bu anahtar uysa bile bakın şuradan geçmiyor. Krank koluna kısa kalıyor. O yüzden uzun bir anahtara ihtiyacınız var.
Bu şekilde rahatça sıkabilirsiniz. Bu kısımdaki tüm parçaları taktıktan sonra tekrardan elimizde bulunan şu hareket etmemesi için yüzükleri takıyoruz. Ondan sonrasında contamızı takıyoruz. Diğer taraftaki kartelimizi takmadan önce de bakın burada keçe yeri var. Bu keçeyi de yaylı kısım, yani derin kısım yukarıda olacak şekilde yerine takıyoruz. Keçeyi de yerine taktıktan sonra kartelimizin diğer tarafını bu şekilde yerine takıyoruz. Bakın şimdi oturdu tam yerine. Üzerinde bulunan 7 tane civatayı yerine takıyoruz. Şimdi gelelim ateşleme ve şarj sistemini yerine takmaya. Öncelikle statörümüzden başlıyoruz. Ateşleme zamanlama okuyucumuz, krank okuyucumuz. Statörümüz yerine takıldı.
Krank okuyucumuzu da yerine takıyoruz. Sonrasında bu metal parçayı takıyoruz. Bu metal parça da bu arada kalan kabloların volan dönerken sürtmemesini sağlıyor. Statör ve krank okuyucu ile işimiz bittikten sonra volan yani manyetoyu yerine takıyoruz. Bakın kaması var. O kamaya geçecek. Hatta bakın size şöyle göstereyim. Bakın buradan. Burada da kaması var. Takarken ona dikkat edin. Eğer yerinden çıkmış olursa veya yerine oturtamazsanız motorunuz çalışmaz. Pulumuzu koyuyoruz ve civatamızı sıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi motorun silindiri ve pistonu falan takarken motorun içine biraz yağ dolduracağım. O yüzden yağ tapalarımızı, yağ filtremizi, yağ doldurma yerimizi somunların yerine takacağım. Öncelikle yağ filtresini bakın şu şekilde buraya takıyoruz. Ondan sonra yayını takıyoruz ve yağ tapasını bastırarak yerine takıyoruz. Burayı taktıktan sonra Bakın burada yağ doldurduğumuz yer. Orayı da kapatıyoruz. Bir de yağ tahliye ettiğimiz yer var. O da arkadaşlar şu tarafta, diğer tarafta. Bakın burada. Oraya da somunumuzu sıkıyoruz. Arkadaşlar bakın buraya da krank keçesi takmamız gerekiyor. O da düz kısım bize bakacak şekilde bu şekilde yerine takıyoruz.